Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car 2 oynuyoruz. Mad Dreams. Ya biliyorsunuz ki benim eski kanalım vardı ya, o kanalda oynamıştım. Bunda da yeni bir şey başladım. Hemen start new diyeyim. Ben burada yazıyor ama ben kafadan uydurdum, yazıyorum. Ve sokakta böyle grup varmış, böyle araçlar. Burada da bizim çocuğun da arabası küçük kalmış. Sonra böyle rüyasında da böyle o arabanın gezdiğini görmüş. Böyle bir yere gitmiş ve böyle şey olmuş. Birinci level'dan başlayalım hemen. Play. Ha tamam. Birinci bölümde şey yok, canavar falan. Sadece öğrenme amaçlı. Ama ya en sevmediğim bazı oyunları indirince trailerlar oluyor ya, hiç sevmiyorum. Belki oynadık. Bir de şimdi yakında PUBG Mobile videoları gelecek. Z'ye basınca uçuyoruz. Bakın unutmadım. Şu elmaslar çok önemli. Ama elmas alma sesi ne kadar güzel. Pır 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 pır. Acaba size oyunun sesi geliyor ama çok çok güzel. Pır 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 diye. Yes. Shop. Bakın bunlardan para alıyoruz. Aktif. Aktif. Sonra shop bakın. Böyle geldik. Sonra bakın burada şeyler var. Ve bakın şunlar var ya, bunlar da öldürdüğümüz bossların birinci boss ama bunu da görürsünüz. Şimdi tam 300 şey falan paramız var. İlk önce tekerleği aktif. İki kat daha para. Bu bir hile değil. Sonra mıknatıs ve bu. Tamam. Şimdi bu kadar yeter, bu kadar geçtim ve next level. Ya bu video ben o 10 dakikanın altında yapacağım. Tekrardan çekemem. Ha. Bakın yaratık var.
Bakın gördüğünüz gibi ölüyoruz ama. Ve parçalanıyor. Vay. Bakın işte o. Öldük. Restart. Mad Dreams Play. Bırı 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 bırı. Ama attığımızda bombalarla biz de ölebiliriz. Yani ona da dikkat etmeliyiz. Attığımız bombalar bizi de öldürebilir. Ha. Böyle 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 uç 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 uç. Sonra arkadaşlar ben şimdi bir yemek yiyeceğiz. Ben burada bir durdurup hemen geliyorum videoyu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve ben bir yemek yedim, geldim. Ve ölmüşüz. Tekrardan başlayalım. Play. Mıknatısımız olduğu için daha şeyle geliyor. Güzel. Ve arkadaşlar hepinizin bayramı mübarek olsun, kutlu olsun. Yani kutlu olsun değil de mübarek olsun işte, bayramınız mübarek olsun. Yes! Shop.
Şimdi neyimizi, hızımızı güçlendirelim. Uçan şeyimizi güçlendirelim. Canımızı güçlendirelim. Canımızı bir daha güçlendirelim. Tamam. Ve bu da Golden Best'ı o kadar güzel bir şey ki arkadaşlar. Arabamızın üstüne silah getiriyor. Ona böyle güçler falan basıyoruz ve çok iyi oluyoruz. Next level. Bu bölümü de oynayıp ben burada bitirmek istiyorum. Ulan ben fark ettim mi? Canımız yükseldi. Hepsini dondurduk. Yani yavaşlattık, dondurduk. Yok yemek ya yerken 2-3 tane çocuklar gelip şekil izliyorlar. Bizim korona olup olmadığımızı veya başkalarının korona olup olmadığını nereden biliyorlar? İşte. Hepsini çoğalttık. Şimdi de şunu alalım. Koruma al. Gökyüzü böyle koruma ve bunu ben de bilmiyorum. Bakın şimdi. Benim bütün bu altınlarımı alıyorum, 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 alıyorum. Ve arkadaşlar 4 gün sonra vlog geliyor. Bahçe vlog.
Bu kadar geliştirme yeter. Ha, fark ettiniz mi? Tamam bir. Ses gelebilir. Durun bir. Şu bölüm oynayıp ve ben burada video ya da ben burada video bitiriyorum. Ve bay bay.